Nevşehir Damat İbrahim Paşa Spor Salonu'nda düzenlenen 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamalarında Gençlik ve Spor İl Müdürü Muhsin Özdemir zeybek oynadı. Bu yılda Nevşehir'deki 19 Mayıs kutlamaları renkli görüntülere sahne oldu. Tıklım tıklım dolan salonda gençler jimnastik gösterisi, gençliğe hitabe, gençliğin ataya cevabı, Gençlik Spor Müdürlüğü okçuluk gösterisi, tekvando gösterisi, semah gösterisi sergiledi. Ayrıca gösteriler sırasında Gençlik ve Spor İl Müdürü Muhsin Özdemir'in oynadığı zeybek büyük ilgi ve dikkat çekti. Oyunun ardından katılımcılar müdürü ayakta alkışladı.